Merhaba arkadaşlar, SorareScouting kanalının ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda daha çok turnuvalara, oyun içindeki turnuvalara odaklanacağız. Bu turnuvalarda hangi oyuncu gereksinimleri var, hangi kartlardan almamız gerekiyor bu turnuvalara girmek için, genel olarak bunlardan bahsedeceğiz. Hemen şurada üstte oyna kısmında oyun haftalarını görebilirsiniz. Şu an 242. hafta devam ediyor. Yarın sonlanacak. Yeni hafta 243. hafta. Hafta içi maçları olduğu için çok fazla maç yok. Biraz daha sakin geçiyor o yüzden. Şöyle hemen içine girip oradan size turnuvalar hakkında genel bir bilgi verelim. Oyun içinde genellikle kullanıcıların, menajerlerin dahil olduğu turnuva nadir altındaki turnuvalar. Genelde bunlar tercih görüyor. Bunun nedeni de aslında genellikle All Star turnuvası. Çünkü şöyle All Star turnuvasında şöyle bir durum var. Hemen şurada kenardan ödül havuzunu görüyorsunuz. Ödül havuzunda her turnuvanın kaç kullanıcıya açık olduğu, yani kaç kullanıcının daha doğrusu turnuvaya girdiği ve kaç kart ödül verildi, kaç Ethereum ödül verildiği burada görülüyor. Nadir'de All Star'da şöyle bir durum var. Normalde bütün turnuvalarda belli bir sıralamaya girmeniz gerekiyor ödül kazanmak için. Sadece All Star, nadir All Star'da bir skor kısmı var, eşikler. Threshold da deniyor buna. Bu eşiklerde 205 puan, yani 5 oyuncu ile giriyorsunuz. 5 oyuncunuzun toplam skorları 205'i geçerse 31,34 dolar bu hafta için böyleymiş. Yani 0,01 Ethereum. 250 skoru geçerlerse de 62,68 yani 0,02 Ethereum ödül veriyor size. Bunu her hafta bu eşikleri geçerek elde edebiliyorsunuz. Bu yüzden özellikle rare yani nadir kartlar çok ilgi görüyor. Genellikle de oyuna başlayanlar için bu kartlardan kadro oluşturup başlamaları söyleniyor. Çünkü ödül kazanma, yani ödüle ulaşma süreci daha hızlı oluyor genelde. Ama tabii ki işin şöyle bir boyutu da var. Bizde döviz kurlarından dolayı biraz bütçenin ona göre daha yüksek olması gerekiyor. Yani Avrupa'daki bir kullanıcının Görece bütçesi daha düşük olabiliyor ama bizim tarafta tabii döviz olarak düşününce daha da yüksek bir bütçeyle girmemiz gerekiyor. İlerleyen videolarda bütçelere göre kadro oluşturmada yaparız yine zaten. Şimdi şöyle genel olarak müsabakaları yine bir dönelim. Dediğimiz gibi nadirde genelde giriliyor. Nadirde All Star tüm oyuncu çeşitleriyle girilebilen bir turnuva. Under 23 23 yaş altı olarak geçiyor. Yani 23 yaşın altındaki oyunculardan bir kadro kurarak girebiliyorsunuz buna sadece. Champion Europe sadece Avrupa'nın 5 büyük liginden takımların kadrosundaki oyuncuları koyabiliyorsunuz. Challenger Europe 5 büyük lig dışındaki liglerden oyuncuları sadece koyabildiğiniz. Amerika'da Amerika kıtası için olan kısım. Ama dediğim gibi burada genellikle All Star tercih ediliyor. Zaten katılımlara da şöyle ödül havuzundan bir bakarsak. Yani gördüğünüz gibi şu an bile daha kapanmasına yanlış hatırlamıyorsam evet, 17 saat var. Şu an bile 6000 menajer dahil olmuş bu turnuvaya. Diğerlerinde sayıların azlığını göreceksiniz. Tabi bu hafta biraz maç sayıları da az diye hafta içi olduğu için 243. hafta biraz ondan dolayı da sayılar az. Ama gördüğünüz gibi genelde All Star tercih ediliyor. Düşük bütçelerle oyuna girenler sınırlı, yani limited kart üzerinden de turnuvalara girebiliyorlar. Buradan kadro oluşturup da başlayabiliyorlar. Gördüğünüz gibi burada da sayılar oldukça yüksek. Burada da şöyle bir durum var. Yine All Star'da gördüğünüz gibi aradaki fark bu işte. Burada sadece sıralamaya girerseniz ödül kazanıyorsunuz ve kart ödülü. İlk üçe girmediğiniz sürece orada Ethereum ödülü de veriyor ekstra. Ama burada sadece sıralamaya girerseniz ödül kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu arada Nadir'in diğer kategorileri için de geçerli. Mesela Champion Europe'da da anca sıralamaya girerseniz ödül kazanıyorsunuz. O yüzden burada oyun içinde en çok genellikle nadir All Star turnuvası tercih ediliyor. Yaygın kısmı var. Bu size oyunda verilen ödüllerle kadro kurup girebileceğiniz bir turnuva. Burada da şöyle bir durum var. Çok üst düzey, yani ilk üçe girdiğiniz zaman size kart ödülü veriyor. Limited kart ödülü. Ama onun dışında yine yaygın kart ödülleri oluyor. Tabii ilk %10'a girerseniz star seviyesinde oyuncular veriyor. Bununla da ilk üçü zorlama şansınız olabilir ilerleyen zamanlarda. Ama bu genelde daha Hani oyun içinde bir aktivite olsun diye konulmuş bir turnuva. Çok fazla, yani ilk üçe girmediğiniz sürece bir getirisi olmuyor size. Şimdi şöyle bakmışken üst taraflara da bakalım. Çok nadir turnuvaları dediğim gibi yine burada da sıralama odaklı. Sadece Nadir'in şu an için Nadir'in All Star'ında eşikler var. O yüzden burayı ilk başta hedeflemeniz daha doğru olabilir. Ama dediğim gibi bütçe burada çok önemli bir konu. O eşikleri de ulaşmak çok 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 kolay değil. Yani çok iyi scouting yapıp iyi oyuncular bulmanız lazım. Belki düşükken ücretleri. İlerleyen videolarda ona dair de yine araştırmalar yaparız. Bunları paylaşırız. Eşsiz kısmı da burası artık zaten oyunun en üst seviyesindeki oyuncuların olduğu kısım. Zaten katılımcı sayılarından görüyorsunuz bunu. Burada tabii ödüller de yüzde olarak gayet yüksek. Yani mesela Under 23'de 4 kişi katılıyor, 2 kişi ödül alıyor. %50 ödül kazanma ihtimali var. Bir de karışıkta şöyle bir durum var. Weekly diye bir tane turnuvamız var burada. Bunda da yine sıralamaya göre ödül kazanılıyor. Buranın tabii şöyle bir koşullarına bakmak gerekiyor. Her hafta burada değişiklikler olabiliyor. Yani gereklilikleri değişebiliyor. Mesela en az bir oyuncu Arjantin Ligi'nden olması gerekiyormuş bu hafta için. Böyle değişik kurallar konulabiliyor. Buraya da dahil olunabiliyor. Ben daha hiç bu tarafa girmedim. Ama bu tarafta tercih edilebilir. Bu arada hazır buraya geçmişken örneğin elinizde yaygın oyuncular var ya da nadir 6-7 tane oyuncunuz var. Diğer kısımlarda kullanamıyorsunuz diğer turnuvalarda. Bu oyuncular boş mu duracak? Hayır. Boş tutmamanız gerekiyor çünkü kartlarda şöyle bir olay var. Hemen şuradan kartlarım kısmından bir gösterelim. Gördüğünüz gibi burada XP bonus bölümü var. Bu XP bonuslar oyuncunun turnuva haftasında kazandığı puana ek olarak puan veriyor. Yani örnek veriyorum, 50 puan aldıysa Ertuğrul Taşkıran %5 bonusuyla birlikte 52,5 oluyor. Yani bazen çok sınırda kalınan durumlarda bunların çok etkisi olabiliyor ve uzun süre kullandığınız kartlarda çok çok yükselebiliyor bunlar. Çok yüksek yüzdelere çıkabiliyor. O yüzden hemen şöyle geriye gelelim.
Kullanmadığınız oyuncular olsa bile burada kadrolarınızı düzenleyip o oyuncuları o hafta oynamış gibi gösterebiliyorsunuz ve bu sizin oyuncunuzun XP bonusunun artmasını sağlıyor. Yani kullanmasanız bile o oyuncuyu kullanmış gibi formda tutup, yani bir nevi futboldaki cidden antrenman gibi düşünün. Maç temposunda tutmuş oluyorsunuz. Burayı da es geçmemeniz önemli. Şimdi şöyle hazır girmişken bari benim şu an var olan haftadaki durumuma bir bakalım. Bu hafta çok beni üzen bir durum oldu. Şöyle hemen All Star'a bakalım. Jesse Bosch, bayağı bir araştırıp bulmuştum bu oyuncuyu. Hem yaş olarak hem takımında aldığı süre açısından gerçekten iyi bir oyuncu. Yani bütçe olarak düşününce. Ve bu hafta çok iyi bir performans sergiledi. 87 puan ki yani en iyi oyuncular arasına girdi orta sahada. Ama şansıma onun iyi performans sergilediği hafta, hatta Marco Silvestri de iyi puan kazandı. O hafta Kubilay'ın zaten ben yedekten gireceğini düşünüyordum. O bir sürpriz olmadı. Ama Eric Cabaco'yla Moi Gomez'in oynamaması bizi ödülden etti açıkçası. Ben 205 puanı geçeceğimizi düşünüyordum bu hafta. Yani ikisi de yedekten girseydi zaten yedekten girme 25 puan. Yani 50 puan biraz üstü alsalardı 205 puanı çok rahat geçiyorduk. Hatta Moi Gomez son hafta dışında full zaten ilk 11 oynuyordu. Bu hafta sakatlıktan dönen oyuncular oldu onun pozisyonunda da oynayan. O nedenle biraz geriye çektiler. Benim de şanssız haftam oldu o yüzden. Casual'da dediğim gibi oyunun bize verdiği kartlarla kadro kurduğumuz bölüm. Burada da şansıma her hafta oynuyordu Dromel. Bu hafta benim de gözden kaçırdığım bir şey olabilir. Bu hafta oynamadı ilk 11. İbrahimovic de yine çok dikkat etmemiş olabilirim. O da bu hafta yoktu. Oynamadı. Turnuvalar bu şekilde. Şöyle Rare'de son olarak şöyle bir şeyden bahsedelim. All Star, Rare All Star'da tabi bu tercihe bağlı ama genelde oyun içinde Rare kaleciler, yani nadir kaleciler çok yüksek fiyatlardan satılıyor. Normale göre çok çok yüksek. Çünkü ilk 11 olan kaleciler genelde iyi puanlar kazandırdığı için onlar Çok kıymetli hale geliyor oyun içinde. Bu nedenle genelde oyundaki çoğu kullanıcı kaleye yaygın kart kullanırlar. Bunun da bir dezavantajı var. XP bonusunu düşürüyor %45 oranında. Ama burada benim kartımın sağladığı bir ek bonus olduğu için %42,5 olarak yansıdı bu. Bunun böyle bir dezavantajı var ama buraya kesinlikle eğer bu turnuvaya girecekseniz yaygın bir kaleci koyun. Çünkü öbür türlü çok çok pahalı. Hani tabii ki bütçeniz varsa ayırabilecekseniz bir kaleci alabilirsiniz ama çok yüksek bir fiyatı var. O yüzden kaleciyi yaygınla geçiştirebilirsiniz. Fena da puan getirmiyorlar iyi bir kaleci koyarsanız. Burası bu şekilde. Turnuvalardan da bu şekilde bahsetmiş olalım. Bu videomuzu da turnuvalara ayırmış olalım. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Geçen videoda da söylediğim gibi yine şöyle hemen ana sayfamızda gösterelim. Ben yine linkini de aşağıda paylaşacağım ama eğer video size yardımcı olduysa, bazı konularda bilgi sahibi olmanızı sağladıysa, işinizi kolaylaştırdıysa benim linkimle, referans linkimle sisteme kaydolursanız, beni referans gösterirseniz açık arttırmadan aldığınız 5 oyuncu sonucunda hem siz bir tane ücretsiz oyuncu hem de ben bir tane ücretsiz oyuncu kazanıyor olacağım. Eğer bunu da yaparsanız çok sevinirim. Son olarak kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.